Kepez Belediyesi'nden girişimci kadınlara destek paketi. bir. Girişimci eğitim programları.
Üreten ekonomiye, özellikle de aile ekonomilerine katkı vermeye niyetli her kadının yanında olacağız. Kepez Belediyesi kadın kooperatiflerine elinden gelen her türlü desteği bundan sonraki süreçte sağlayacak.
iki. Kooperatif kuruluşlarına destek.
Bir kooperatif nasıl kurulur? Kooperatif kurulursa bu kooperatif ne işe yarar? Bu kooperatif nasıl bir kooperatif olmalı? Ortak sayısı ne kadar olursa ne olmalı? Bununla alakalı kapsamlı bilgilendirme çalışmaları yapacağız. Ağustos'un sonu itibariyle de bu eğitim programlarımız belediyemizin bütün tesislerinde başlayacak.
üç. Üretim süreçlerine destek.
Üretim süreçlerine ilişkin de biz onların arzu ettiği her konuda yanlarında olacağız. Onlara bu konularla alakalı da danışmanlık yapma misyonunu da belediyemiz üstlenmiş olacak.
dört. Pazarlama süreçlerine destek.
Ürünü ürettik ama en önemli konu pazarlama. Bu da çok önemli bir nokta. İşte biz pazarlama ve satışta da birden fazla imkan ve fırsat sunarak üreten kadınların yanında olacağız. Bir başka konu da geleneksel yöntemlerle gıda üreten hanımefendilerin bu gıdalarını pazarlayabilecekleri gıda marketleri açacağız. Bu marketleri belediyemiz uhdesinde açarak hanımefendilerin ürünlerinden satın almalar yapıp orada halkın istifadesine sunacağız. Kooperatif mantığı altında da e-satışla ilgili bizden neler isterlerse onları da kendilerine teknik olarak vereceğiz ve sunacağız.
beş. Alım garantisi verme.
Belediyeler her yıl mevsimlik bitki, mevsimlik çiçek alıyorlar, fidan alıyorlar ya da yetişmiş ağaç alıyorlar. Gıdayla ilgili birçok satın alma yapıyorlar. Dolayısıyla bu satın almalarda da kooperatiflere öncelik vermek bundan sonraki süreçte en önemli önceliğimiz olacak.
Kepez Belediyesi'nden girişimci kadınlara destek paketi. Hayırlı uğurlu olsun.